Evet arkadaşlar, bugün Viessmann kombi kartı geldi. Arkadaşlar, müşterimizin arızı yüksek gerilim gelmiş. Ekran gelmiyor ve cihaz çalışmıyor. Bitirdik arkadaşlar. Birazdan testini alacağız. Evet. Birazdan enerji veriyoruz. Evet, enerji verdik. Gördüğünüz gibi B sekiz sensörler bağlı değil. Gördüğünüz gibi çalışıyor. B sekiz normal. Sensörler bağlı değil. Tekrar çekiyorum. Tekrar taktım. Yükleme yapıyor. Bu da ekranı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. Testedir. Viessmann kombi kartı. Arkadaşlar her marka kombi kartı, beyaz eşya, klima kombi kartı, endüstriyel kart tamiratı yapılır. Yerimiz Antalya merkezde. Antalya içinde elden teslim, Antalya dışından lütfen kargo bilgilerimizi alıp bize yollayabilirsiniz arkadaşlar. Viessmann kombi kartı. Evet, gördüğün gibi testedir arkadaşlarım.